Normalde hile var ama hileyi kullanmayacağım ben. Bir tanesi açık kalsın. Hatta dur onu da kapatak. Hile açık olmasın. Lan ne oldu? Hızlıca buraya gidelim şimdi. Buradan bir şey vermedi. Ses çıktı, ses ses. Eğer gelirken 1 milyar tane ses çıkardık. Aha, sesi geliyor, sesi. Sesi geliyor böyle. Kapan bıraktı. Sesi geliyor. Başka bir tane odanın kapısını açtı. Vurayım da gör lan seni. Gel lan. Gel oğlum sen gel. Gel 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 gel. Dümdüz gel. Ver lan şunu. Böyle indirirler. Böyle indiririz adamı. Bak görüyor musun? Hadi lan ne oldu? Şimdi dur şunu bir alalım güvenli yere. Bunu nereye koyabiliriz? Bence doğduğumuz yere koyalım burada. Başlar başlamaz vururuz eğer ölürsek. Abi gümbür gümbür ses çıkartıyoruz. Ne yapak? İnşallah burada doğmaz ya. Kaç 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 kaç. Arabadan ne çıkacak acaba? Gelirse fake atacağım.
Geliyor geliyor. Gel. Lan. Görüyor mu? Görüyor mu? Ama bu beni görüyor mu? Sen beni görüyor musun? Kaç. Arkamda. Kaç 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 kaç. Of. Ben ekstra zorda oynamıyorum. Normalde oynuyorum. Nereye gitti bu? Oraya gitti, diyor ki neredesin diyor. Çok zeki bir karakterimiz. Evet, tekrardan indirdim yine. Silah bulduğumuz iyi oldu. İndireyim deyip duruyorum. Ama bir şey diyeyim, burada bir vurmuşum onu var ya. Şunu açalım mı? Onu. Adam orada çekiç geldi. Al şunu acil acil. 1 dakika 30 sekund dolmadan. Gene bayılttım. Yani bayıltıyorum dakika başı, ne yapayım? Tahtayla olan işlerimizi anında hallediyorum ki. Pardon, çekiçle. Bir daha geri dönmeye gerek kalmaz. Ha, kaliteye bakayım. Sen beni oraya gideceksin değil mi? Al. Bu işimiz kaldı mı hayır? Sen şimdi burada çekmeceye. Bakalım. Ne çıkacak acaba? Pense çıktı arkadaş.
Gittim oraya şimdi. Neyse boş ver biz. Hazır uyanmamışken acaba bir şey mi dedim? Topuklarsak halledebiliriz. Topuklayacağım bu yüzden. Tam bunun ölüsü nasıl geldi buraya? Bak topuklarsak bunu yukarı çıkartabiliriz. Bismillah. Çok sinirli şu an. Uyandıysa biz biteriz. Silah. Şimdi bunu özgür bıraktık. Şimdi daha aşağılarda. Ben bunu dakika başı silahla vurup duruyorum be. Adama da yazık, dakika başı silahla vuruyor. Hayır. Buraya sürekli bakamayız. Bence bakalım şimdi ne çıkacak ne çıkmayacak. Şu ana kadar çok fazla şey bulamadık ha. Kitap bulduk. Öbürünü de salabiliriz şimdi. İkisini birden serbest bırakalım. Uyanmış mı? Sormak lazım. Buradan çıkacak değil mi kanka o şey? Ses çıkardık. Varsa yüreği gelsin lan. Varsa gel lan. Gelsin sıkıyorsun.
Gelmiyor. Niye? Çünkü korkuyor. Ananı. Gel gel gel. Kolonya aldım lan. Güzel mi? Temas edersek vurur şimdi bize. Zeki bir karakter. Ama geliyor. Şurada topuklarsak aşağı inebiliriz, evet. Şu an var ya aşırı yakınımda. Aşırı dibimde. Ben bir şey çıkmadı ama. Aa dur lan, silah parçası vardı. Silah parçası var. Buraya gelmeyecek. Gelirse hiçbir şey olmaz. Uzaklarız kısacası. Ha şu tüfeği de tamamlasak var ya, rahatlayacağım ha. Yanımdan ayırmayacağım tüfeği. Eksik parçası var şu an. Tam onu indirdik. Hem bizim orada işimiz var. Buraya gel. İşi gücü yok. Şimdi bizim burada bulabileceğimiz neler var? Bir şey değil mi? Tüfeği tamamladık ha. Tüfeği tamamladık. Bir de gülüyor gülüyor. Bir de gülüyor. Senin gibi önceden gülen sonradan ağlayanları çok gördük. Gel. Gelmiyor. Niye? Çünkü korkuyor. Tespit etmişler. Bir şey diyeyim, ben risk alıyorum ha. Çok yakınımdayken vuruyor. Gidelim şimdi silahlı olan işimizi halledelim. Silahlı olan yeri en kısa. Burada. Bir dakika dur.
Şimdi bize ne lazım? Pense lazım. Penseyi en son aşağı koymuştuk. Mavi anahtarla kod kaldı. Kırmızı anahtarı da bulduk. Bunu da keselim. Tamam, tüfeği alabiliriz şimdi. Buradan da oraya kadar yürü. Şimdi o turuncu çarkı da kırmızı çarkı da bulduk. Şu inat yerinin anahtarını bir bulamadık. Şimdi kod %70 buradan çıkacak. Bak biliyoruz artık. Karpuz. Şimdi bunu mu alsak bunu mu alsak? Hani bunu alalım. Çok şey çıkıyor artık, yetiştiremiyoruz taşımakta. En iyisi hepsini buraya atmak. Bir dakika lan. Ses çıkartıyorum ben. Helal. Sıkıyorsa gelsin şimdi. O kadar çok ses çıkardım ki hoparlör bozuldu. Geliyor. Geldi ve şut. Karpuz nerede lan? Öldüğü yere bak be. Yol ver. Lan yol ver. Güzel yere düştü. Pompalı. Lan ne ara? Patlatayım mı? Silah çok iyi. Silah çok garip şeyler oluyor. Silah çok garip şeyler. Mazotu dolduralım bize neyse. Karpuzu ben alsam.
Kargayı beslemedik. Kargayı tezgaha çekerek elindekini alıyoruz. Kargayı tezgaha çekeceğiz şimdi. Acaba ona ne çıkacak ya? Ama bu hayvanlarına bakmıyor. Hayvanları yemek görünce nasıl çıkıyor ya? Motor parçası çıktı. Ben şeyi de bulmuştum. Adı neydi? Anahtar, İngiliz anahtarı. Şimdi arka tarafı tamamladık. Ön taraftan ne kaldı? Arabayla kaçacağım. Ayaklarımızı ağrımasın. Dur, anahtarı buradaydı. Bir şey diyeyim mi? O çoktan uyandı. Çoktan uyandı, beni arıyor şimdi. Videonun çok uzun olmasını istemedim. Fakat gene de çok uzun oldu. Bunu editlerken bölebilirim. 3, 2, 1. Kaçtık be. Bu kadar.